Yine kaliteli bir video. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuba Bluebird iki bin yirmi dört model motoru inceleyeceğiz. Bu inceleme bu, e, YouTube'da gördüğünüz videolardan böyle on dakikaya uzatılmış gibi bir video değil. Bu ikinci motorum benim. Bundan önce Aurora Cappuccino vardı. Kuba Bluebird'de de şu anda, e, motor dört aydan beri bende. bin dört yüz yirmi beş kilometre yol yaptım. E, motorun artılarına gelecek olursak, e, motorun artıları saymakla bitmez. Nasıl mesela? Zaten diğer tüm her şeyi biliyorsunuz. Vergiden mendir, işte ondan sonra sigorta migorta yok. Onları saymıyorum. Motor zaten, e, benimki elli C C değil. elli C C'deki olan arkadaşımın motoru kırk beş kilometre hıza kadar gidebiliyor. Benimki seksen C C. Ben fabrikasından bunu bu şekilde aldım. seksen C C'ye yükselttim. Şimdi de, e, şöyle bir şey. seksen C C'de motor şu an bin dört yüz yirmi beş kilometredekiyle dört yüz kilometre arasında dağlar kadar fark var. Şu anda motor iyicene bir açıldı. Şu anlık ellileri altmışları çok rahat görüyoruz. Maksimum, e, yüzde yirmi eğimli bir yolda bayır aşağı giderken yetmiş iki kilometreyi gördü ama artık hani böyle kıyamet kopuyor arkadan. Motor vav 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 bağırıyor falan. O kadar şeylere gerek yok tabii. Yani şu anlık, e, bu motordan memnunum. E, eksisi şöyle bir durum. Yani gidip de yüz yirmi beş C C'lerle kıyasladığında biraz fazla yakıyor. Onun da sebebi, e, şeyden dolayı. Bunun üzerinde devir kadranı falan var. Zaten incelemelerde görmüşsünüzdür. Sürekli tapa gaz gidiyoruz. Yani sürekli tapa gaz, sürekli tapa gaz. Benim motorla ilgili hiçbir şikayetim yok. Hiçbir problem yaşamadım. Ee, tek problemim motoru çalıştırdığımda biz tabii motor sıcak tabii. Ayaklık açıkken motor benim kendi kendine gaz veriyordu. Böyle gaz veriyordu. Gaz bozulup kalmasının sebebi de gaz kolundan dolayı. Gaz kolunda bozulma olabilir. Gidip de Honda almıyoruz. Kuba motor alıyoruz sonucunda. Ben bunu, e, iki bin yirmi dört model olduğu için bunların seleleri böyle ayrı. E, sele genişliğine gelecek olursak, sele genişliği bir tane top case dahi şey, e, full face bir kask bile almıyor. Benim altımda motorum, mont giyiyorum. Montum var. Ondan sonra zaten ufakta bir sepeti var. Öyle haznesi öyle çok geniş değil. Yani arkadaşlar başlangıç seviyesi motor için bunu elli C C olarak almayın. seksen C C'ye yükseltip öyle alın. elli C C, elli C C hiçbir bokunuza yaramaz. Hiçbir şekilde sizi götürmez. kırk beş kilometre hızla. Yani bu, yani eğer böyle şey diyeceksen bu gömleği giyeceksin. Çeşme Alaçatı'da dümenden gideceksen olabilir. kırk beşlik elli C C alabilirsin. Ama benim gibi Bursa'da şehir içinde gideceksen seksen C C şart. Arkandan bir Allah'ın fulyensi bile gelip dat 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 çekil kenara diyebiliyor. O yüzden seksen C C olması şart. Benim diyeceklerim bu kadar. Motor güzel arkadaşlar. Alabilirsiniz. Yani ben şimdi Bunu dört aydan beri kullanıyorum. bin dört yüz yirmi beş kilometre. Alın alın. Hiç şey yapmayın. Al gitsin. Al gitsin. Ver parayı, al gitsin.